Başlar. Merhaba değerli izleyenler. Çamalan Derneğimizin piknik şöleni tüm hızıyla devam ediyor. Bugün değerli sunucumuz Hacer Yılmaz'la beraberiz. Merhaba Hacer Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Güzel bir organizasyonda kötü olmak mümkün mü? Sizin gibi güzel basın mensubu arkadaşlarımızla.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok güzeliz, çok iyiyiz.
Çok sağ olun. Güzel pikniğimiz oldu. Güzel de eğlendik.
Evet, evet.
Bir de çok da güzel sundunuz programı. Ağzına sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ortam güzel olunca, insanlar içten ve sevecen olunca bizler de işimizi daha heyecanlı, daha güzel yapıyoruz.
Değil mi?
Ondan olsa gerek.
Aynen, çok güzel. Katılıyorum.
Ben buradan e, dernek başkanımız Sayın Adem Gül Başkanımıza, yine başkan yardımcımız Ramazan Gül Başkanımıza, yine başkan yardımcımız e, Ayhan Efil Başkanımıza ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Pandemiden dolayı biliyorsunuz etkinlikler yapamıyorduk ama bu tip etkinlikleri o kadar çok özlemişiz ki artık hani doyasıya eğlenmek istiyoruz, doyasıya sunumlar yapmak istiyoruz. Bu imkanı bizlere sağladıkları için çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, buradan Çamalan Dernek Başkanımız Adem Gül ve değerli yönetimine çok teşekkür ederiz. Böyle bir olanağı bize sunduğu için de, bize böyle fırsat verdiği için de teşekkür ederiz. Güzel bir eğlence oldu. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.